Herkese selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Squid Game'i arkadaşlar beraber gerçekçi bir şekilde yaptık. Bir sürü yarışmacı topladık ve karşınızda Suqid Game birinci sezon karşınızda, iyi seyirler. Evet abim, yarışmamız başlamıştır. Şu an Squid Game'de toplamda on dört kişi var. Hepsi de burada ödül almayı bekliyorlar. Böyle videoların devamı için takip edebilirsiniz, like atabilirsiniz ve yorumlarda başka hangisini yapmamız gerektiğini söyleyebilirsiniz. Önce oy seçimi abim. Evet abim, herkes uyuyor şu an. Herkes uyuyor. Ferox dışında. Ha, uyudu o da. Bir de bizim moderatör de burada. <laughs> Evet abim, herkes uyudu şu an. Herkes uyudu abim. on sekiz kişinin hepsi de uyudu. Helal. Hocam çıksana. Nizamı kes, nizamı, nizamı. Banlarım. Nizami, nizami. Geç abim, geç abim, geç abim. <laughs> Evet abi, şu an kaç katılımcı var toplamda? Ee, on dört yarışmacı var. Evet abim, hepsi gidiyor, hepsi gidiyor. Koş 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 koş. Abi ben Tost Bey'i tutuyorum, o kazanacak bence. Vurma! Oyun başlıyor arkadaşlar. Oyun başlıyor. Gidiyorlar, gidiyorlar. Yeşil ışık, <laughs> devam et, devam et. Kırmızı. Abi çok lan. Pi Abi Nightmare'i şimdi eleyim mi? Abi çok ping var bu arada. Abim bak mesela bu oyuncu elenmeli şu an. Şu an tamam tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ping'e veriyorum. Özür dilerim. Abim bunların hepsi önde. Abi adam yanıyor, adam yanıyor, adam yanıyor, adam yanıyor. Aa, kedi. Olamaz. En arkada. Koş. Kedi koş. Kedi. Tamam tamam, durdu. Abim. Ne yapacağız? Oo bak. Bizim moderatör arkadaş geliyor. <laughs> Nightmare yaparsın, yaparsın. Koşun abim, koşun abim, koşun abim. Bizim öyle iyi bir bilgisayarımız olmadığı için. Abi bunlar yaptı abim. Helal, helal ola. Abim bir de kız tuvaletine bakalım. Ayıp olmazsa. Abi tamam, kız tuvaletinde kimse yok. Kız yok çünkü. Ee, pardon. Abim siyahi ablamız var. E, Carmen Öndeki var. E, kırmızı top kafa var. E, kedi anime kızı var. Siyahi adam var. E, bizim admin var. E, operatör. Kiwi adam var. E, Ninjacı çocuk var. E, Thanos var. E, Örümcek Spider kız var. E, bu bir oyundaydı ya. Bir de Tost adam var.
Abi şekere kaplama oyunumuz basit. Bakın. Ee, bu ör- örnek görsel. Bunu alın. Aklınızda bulunsun. Oradayken un- unutmayın. Sonra size verilen şekli kırın ve onu yapın. Abi gizli kopya çek. Okey. Kazandınız. Abim hepsi burada, tamam. Hepsi abim ayrı ayrı yerlerde. Şimdi abim eğer şekilleri hatırlıyorlarsa geçebilecekler. Hatırlamıyorlarsa, yani bakmadılarsa abim sizin ben. Geç abim. Geç abim geç. Geç geç geç. Tamam. Hatırlamıyorlarsa abim nane yiyecekler. Okey. Abi doğru mu yaptı? Doğru mu yaptı? An doğru yaptı. Helal helal. Kazandı. Hak kazandı. Lan. Hepsini yine bir nizama soktuk. Hareket etmeyin. T Ş K. Banlarım abim. Ee, evet abim, hepsi kendi saygısıyla böyle bir nizama durdu. E, takdire şayan. Evet abim, sıradaki oyun cam köprü. Gel. Evet abim başlıyor. Tamam. Önce sen Ömer. Hadi bakalım. Geç abim. Geç abim. Bekletme, bekletme. Bak. Abim üç saniyede geçmezler de banlayacağım. Tamam. Geçtim. İlerle. İlerle. İlerle kardeşim. Tamam abim. An gitti. G G. Sıradaki. <laughs> Sıradaki. Sıradaki. Geç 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 geç. Geç geç lan geç oğlum. Tamam abim. Ördek bay ördek bay ördek. <laughs> Tamam toz kardeş sen gel. Toz kardeş sen. <laughs> Toz kardeş ilerle. Twerk atma. Toz kardeş ilerle. İlerle. İlerle toz kardeş. Hadi bak arkadaşlar burada V I P'ler var bu arada. <laughs> Tamam atla. Öf ama öf olmadı be. Tamam abim. Sıradaki. Kedi. Baz pardon. Başından beri azgındır. Şimdi bakalım ne olacak. Geç. Hadi hangisi? Hangisi? Ya sağ ya sol. Sağdı bu, bu arada. Hadi. Ah. Tamam abim. Ha devam. Şu iki kişi açtım. Kivi ve S R Y T değil mi lan? Hadi kim atlayacak? Hadi sen de Kivi hadi. Sen de sen de. S R sen de. Hadi abim bunlar ne yapıyor? Zıpla, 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 zıplamayan Ömerci, zıpla. Abim yeni kişi geldi, yeni kişi, yeni kişi. Helal, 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 bak hızlıca gidiyor. Hadi abim. Bak sıra sıra hepsini açıyoruz. İlerle, ilerle, ilerle. Haydi, bekleme yapma. Haydi.
Abim bir sen bir o, bir sen bir on. Diğerleri ne yapıyor abim? Öf. Oğlum multi en arkada kalmış. <laughs> Evet abi hepsi. Hepsi hayır. Hayır S R Y T hayır. Çok iyi gitti. Şurada eğlendi. Öf. Ömer Erbaş kazandı. Ömer Erbaş. Ömer Erbaş değil mi? Evet. <laughs> Hadi abim. Siz de, siz de, siz de. Bekleme yapma. Hadi abim. Hadi abim. Ah gitti. Tutunamadı. Abim bu yarışmada çok kişi elendi. O kadar kişiden üç kişi kaldık. üç kişi. Sıradaki abim havada kalamar. Abim tamam geçin. Geçin. Havada kalamar başlıyor. Çık abim çık. Özel harekat timi gibi. Çık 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 çık. <laughs> Tamam abim. Hepsi burada. Hepsi şu an büyük ödül için savaşacak. Ve kazanan o büyük ödülü alacak. Abim hazırsa da baş. Ağam attı bir tanesini. Abim tamam dur dur dur. Abim şimdi sıradaki yere geçiyoruz. Geç abim geç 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 geç. Tamam abim köşelere. Ee, köşe. Köşe. Keşe ne ya? Tamam. Abi köşelere bu diğerleri de burada. Başladı başladı başladı. Vuruyor abim. Abim Ferox arada kaldı. Aa siyahi hatırla. Siyahi gidiyor. Siyahi gitti. Arkadaşlar siyahi attılar. Onu tutuyordum. Er meydanında iki kişi kaldı. Şimdi hangi er meydanında kazanacaklar? Bismillah diye başlayalım. Haydi abim. Haydi. Haydi. Yaparsın. Abi Ferox tarıyor, tarıyor, tarıyor. Ferox tarıyor, tarıyor. Bu ne? Abi Ferox, Ferox yoksa abi bu ne biçim şarkı? <laughs> Kazandı. Neyse boş verin, kazandı. Ferox kazandı abim. Sen at mısın insan mı? <laughs> Oyuncu otuz bir kazandı. Helal. Evet Ferox kazandın, ne hissediyorsun?
Valla iyi şeyler hissediyorum. Zaten ben lafımın da arkasındaydım.
<laughs>
Yani grupta, grupta da diyordum birinci ben olacağım diye falan. Zaten belliydi.
Evet bu arada çok e, iyi bir ileri öngörüş oldu. Peki kazanamasaydın ne olacaktı?
Kazanamasam zaten yani Niko bana bir, büyük bir ihtimal D M'den laf atacak niye kazanamadım diye.
<laughs>
Biz yarışma öncesi zaten hani şeyden konuşuyorduk. D M falan konuşuyorduk. Yani kim kazanacak sen mi ben mi diye.
Tamam, e, ödülün ne olduğunu duymak ister misin?
Evet. Para mı? Para iki yüz lira mı ne?
Ödülün tam olarak bir saniye.
Ne, ne oğlum?
Bir saniye. Ödülün tam olarak
Evet.
tam olarak tamam, e, ödül bende artık kaçabilirim ben.
Söyle ama.
Bir şey demek istiyorum.
Heh, söyle, e, kaydı yine başlattım.
O finalde kalan elemanla biz normalde V S attık. Bana basitsin demişti.
Aa, öcünü almış oldun.
Burada da ben orada acıdığımı söyledim. Burada da kimin gerçek kral olup olmadığını gösterdim.
<laughs> Helalsin.
Ama onun da eline <laughs> sağlık.
<laughs> Şimdi pa panelden evini falan bulur.
Güzel oynadı. Tebrik.
<laughs>
<laughs> Yok o kadar da değil. Ama güzel oynadı.
Tamam, tebrik
Finalde de komboyu verdim ben size dediğim. Şöyle tak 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 taradım.
<laughs> Ee, tebrik ederim yine.
Öyle.
Ee, o zaman ödül şimdilik sürpriz kalsın. Videoyu bitiriyorum.
Tamam.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Sağda abone, solda diğer izleyebileceğiniz videolar. İkinci sezonu şimdi çekmeye başlıyoruz. Adios amigos.